Evet arkadaşlar, şimdi babamla beraber zehirli jelibon oynayacağız. Şimdi baba gel bakalım. Şimdi arkadaşlar ben size bir dakika baba.
Nasıl yapıyoruz?
Arkadaşlar ben size oyunu nasıl e, oynayacağımızı anlatayım öncelikle. Bakın şimdi e, ya babam ya ben birimiz gözlerini kapatacağız. E, gözleri açık olan kişi bir, bir buradan bir tane jelibon seçecek. Mesela diyelim ki benim gözlerim açık, babamınki kapalı. Ben mesela bunu seçtim. Babam bunu dedi. Ee, sonra o da yedi onu, e, zehirlendi demek oluyor. Tamamdır. Sen de oraya diz. Öyle değil baba. Böyle.
Tamam mı?
Bunu da tamam, tamamdır.
Tamam.
Hadi. Ben gözlerimi kapatacağım. Sen başla.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Şimdi ben seçiyorum.
Kapattım.
Kapat. Hadi bakalım. Ah, başla. Başla.
Başlayayım mı?
Başla.
Ben başlayayım.
Ee, ben başlayacağım.
Tamam.
Bir tanesi bana şüpheli geldi. Şu. Rengi değişik bunlardan.
Tamam.
Bu da. Güvende miyim?
Güvendesin.
Hmm, teşekkür ederim. Güvendesin. Şimdi sıra bende mi?
Hı hı.
<laughs> Lütfen olmasın.
Güvendesin.
Oh.
Güvende miyim?
Güvendesin. Şimdi sıra bende.
Hı hı.
Bu taraflardan mı bu taraf?
Ben karışmam.
<laughs> İnanmıyorum bunu.
Güvendesin.
Hadi bakalım sıra sende. Güvendesin. Baba, sana bir şey diyeceğim. Seninkiler kırmızılardan nereden anladım biliyor musun?
Nereden anladın?
Çünkü ben kırmızıyı çok sevdiğim için bir tane kırmızıdan yiyeceğim sandın değil mi?
Yo.
Hmm.
Güvendesin.
Hadi bakalım. Güvendesin.
Kendikini yeme ha.
Yemem.
<laughs>
Ben bakıyorum ona. Güvende miyim? Güvende mi?
Güvendesin.
Ay. Güvendesin. Seninki anlaşıldı.
Nereden anladın?
Hı?
Nereden anladın?
Gözlerini şöyle şöyle yap.
<clears throat> Öyle mi yaptın?
Hı hı.
Farkında değilim.
Güvendesin. Güvende mi? Güvende miyim?
Hı hı.
<laughs> Doğru söyle.
Güvendesin.
Tamam hadi.
Hı.
Ay gel.
<laughs>
<laughs>
Gerçekten mi?
Şaka ya.
<laughs> Kendi kim miydi o?
Vallahi.
<laughs>
<laughs>
Bu da benimkiydi.
Hmm, anlamıştım ben.
<laughs>